Ve KUSKUSPLAYZ kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan Stumble Guys oynuyoruz. Maalesef Çanakkale'den, maalesef dedim yani, dün geldim. Bugün çok yorgunum, yine biraz işlerim falan vardı. O yüzden video biraz yine kısa olacak. Vallahi kusura bakmayın. Hep Stumble Guys'ı çekiyorum çünkü en hızlı o geliyor aklıma. Ama çekeceğiz. Başka videoları da çekeceğiz. Bana güvenin buradan. Yani gerçekten çok şeyim ama bu aralar. Çok yoruluyorum. O yüzden kusura bakmayın, beni anlayın. Yani bazı günler video çekmek istemiyorum ama <laughs> siz aksayamazsınız abi. Ben sizi çok sevdiğim için çekiyorum yani. Gerçekten çok sevdiğim için çekiyorum. Yoksa çekmem. Çok yoruluyorum çünkü. Ama yine geldik. Oradayız. Bugün bu arada oyunda şey gördüm. Daha oyuna gelmemiş bir skin öyle oynadı bir adam. Ya nasıl bende yok bu ya? Abi şaka mısın? Bakalım yeni skinler gelmiş olabilir belki. Yok, gelmemiş. Bir tane iskeletle gördüm bir adamı ama. Ya bunlar var. İşte böyle böyle. Arkadaşlar ben hemen şuradaki videoyu izleyip geleyim o zaman. Ve geldim. Orada bir reklam çıktı, özür dilerim. Hadi. İkisi de çıksa mutlu olurum. Yes be. Tamam. Bunların çıkmasını daha çok istiyorum çünkü bunu açabileceğiz. Tabii öbürü çıksaydı özel çark falan açardık da yine de. Hayır ya. Keşke öbürü çıksaymış. Tamam neyse ya, ben sonra çeviririm bu çarkları. Bari bir oyuna girelim. Çanakkale'den dönerken serviste sıkıntıdan 6 oyun kazandım. <laughs> Sadece serviste. Vallahi bugün de 3 oyun falan kazandım, birinci olarak söylüyorum. Ama güzel yani, birincilik sayılarım az çok arttı yani, ona mutluyum. 38 olduk diyeyim. Ya arttı dediğimde o kadar arttı. Ne kadar olacak ki? Ben çok pro bir Stumble Guys oyuncusu değilim yani. Birincilik sayım arttı sadece. Şöyle gideceğim. Şöyle. Şöyle. Ah be.
Bu arada bugün Gana Portekiz maçı vardı. En son 90+4'te açtım. Birinci yarının sonunda bırakmıştım. 90+4'te geri açtım, tamam mı? Abi ne diyorsunuz ya? 3-2 olmuş maç. Hiç kimsenin haberi var mıydı 3-2 olduğundan? İzleyenlerin vardır da yani izlemeyenlerin yoktur abi. <laughs> Birinci yarıda bırakanların falan imkanı yoktur. Chris Boxer ne ya? Bak gerçekten yemin ederim bugün o işte yeni gelecek bir donmuş iskelet gibi bir skin var. Adam onunla geldi. Ve isim rengi kırmızıydı. Onu bir şekilde yapıyorlar. Onu ben de öğrenip yapmak istiyorum da işte. Hadi. Ve Marshmallow da geçti. Güzel. Ya yani şu an en kolay gelen haritaları ben size söyleyeyim. Hani drop artık kolay geliyor. Zor değil bence. Lavaland dediğim gibi çok güzel. Block Dash inanılmaz. Yani çok kolay geliyor şu an. Ice Ice kolay. Bot 5 kolay. Baya bir şey kolay. Of, Block Dash geldi. Çok güzel ya. Tam arzu ettiğim gibi. Ya bu arada oyuna güncelleme geldi biliyorsunuz değil mi? Şu tavuk horoz mudur tavuk mudur ne? Tavuk değil de yani horozlar geldi. Anlamadım. Onun sanki Amerika'da bir ilgilsin bayramı mı ne vardı? Öyle bir şey vardı sanki. Ama <laughs> oyuna eklemişler. O güzel olmuş bir yandan da. İşte sana vuruyorlar bazen. Abi çok gıcık oluyorum bu arada ben bana vurunca. <laughs> Buradan gideceğim bu sefer. Ha bu arada hepinizin öğretmenler günü de kutlu olsun. Öğretmen olanlar var mıdır ki beni izleyen? Yoktur ki, imkanı yoktur bence. Ah, kazandım. Ya bot 5 çok kolay. Blok dash çok kolay ya. 3 tane özelle finaldeyiz. Bu arada şu an şey de çok kolay. Bence Super Slide de çok kolay. Belki kazanırız bu arada bunu. Hayır. Hayır. Ya salağım ben ha. Valla ben net bir salağım ya. Yoruma salak kuzey yazın geçin ya. Ne yaptım? Hadi son bir oyuna daha gir.
Yalnız bu kadar salaklık da olmaz ya. Göz göre göre öldüm. Abi şu horozlar çok kötü yalnız ya. Ben gitmesini istiyorum horozların oyundan derhal yani. Şu an Stumble Guys'a bir yıldız verebilirim Google Play şeyinde. Google Play Store şeysinde. Yani inanılmaz ya. Bu tavuklar çok kötü yapmış oyunu. Ya işte horoz yani. Siz de yorumlara yazmayın hayvan salağı, hayvan cahili diye falan. <laughs> Linç yemem. İstemiyorum yani yemek. Çok şey ama ya baksana abi. Adamı yavaşlatıyorlar bildiğin. Dü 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 dü. Dü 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 dü. <laughs> Tamam tamam gerçeğini yapalım. Ya abi çekilsene altından ya. Üstümden diyordum. Baksana gagalıyorlar ya. İğrenç yani. Bu adama da yazık. Hemen dur bir dakika. Gelmeden bir. Ne mesaj geldi <laughs> acaba? MDF Leslie. Oh, bakalım. Ne geliyor, hızlı bir şey lütfen lütfen. Bize bir telefon numarası ver. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Ya o şansıma bak. Tamam kanki. Kolaydı kanki. Wee. Ya benim bazı arkadaşlarım var böyle. Bana bot gibi oynuyorsun diyorlar. Anneannem daha iyi oynuyor diyorlar senden. Tamam mı? O adam floor flip şeyindeki merdiveni çıkamıyor da. O en başta hani. Daha merdiveni çıkarmıyor, bana şey diyor, laf atıyor yani. O da birinci olamadım diye. <laughs> Yani o kadar tura geldim, birinci olamadım diye laf yiyorum. Bir şey yaptım, bir azarladım çocuğu. Kızdım yani. Tamam üstten.
Ya bir git tavuk. Ya horoz işte ya. Ya. Bak üstüme geliyor bir de. Tövbe. Nasıl birinci oldunuz? Ne ara gittiniz ya oraya kadar? Neyse anlamıyorum ben bazen bu oyunu. Hadi arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.